Arkadaşlar hoş geldiniz. Sayın Fırat Kalkınma Ajansı Genel Sekreterimiz Vahap Bey, kıymetli mesai arkadaşım Murat Bey, değerli Borsa Başkanım, Borsa Meclis Başkanımız, kıymetli hocam. Bildiğiniz gibi arkadaşlar 2019 yılında Malatya Ticaret Borsası olarak süt toplama merkezi ve soğuk zincir projesinin fizibilite çalışmasıyla ilgili Kalkınma Ajansımızla bir işbirliği yaparak Malatya'da da özellikle soğuk zincir ve süt toplama merkezi ile ilgili bir çalışma başlatmıştık. Bu projenin ilk ayağı olan fizibilite çalışmasından gerçekleştikten hemen sonra da tekrar Kalkınma Ajansımız Genel Sekreterimiz Abdülvahap Bey ile yapmış olduğumuz görüşmeden sonra projenin hayata geçirilmesi konusunda da devamında DAP'a bir proje sunuldu. Kalkınma Genel Müdürümüzle de o dönem özellikle Sayın Öznur Çalık'ın yapmış olduğu bir görüşmeyle de bu projenin hayata geçirilmesi konusunda bir mutabakat sağlanmıştı. Daha öncesindeki zaten altyapı çalışması olan fizibilite çalışmamızda da Malatya'da böyle bir ihtiyaç olduğunu, Malatya'da hem süt toplama merkezi ve hem de burada toplanacak ürünlerin soğuk bir zincirle de gerekli işletme alanlarına nakliyle ilgili bir proje gerçekleştirmiştik. Tabii şu anda da inşallah bu projeyi hayata geçireceğimiz ilk aşaması olarak gördüğümüz projeye DAP tarafından verilecek olan destek Fırat Kalkınma Ajansı Genel Sekreterimize ulaştı. Bu proje uzun zamandır kamuoyunun gündeminde ve çok önemsiyoruz. Tabii Fırat Kalkınma Ajansı'nın özellikle Malatya'da şu anda bir bölge müdürlüğünün olması bizim için çok önemli bir avantaj. Biliyorsunuz daha öncesinde özellikle kuru kayısı lisanslı depoculuğu hayata geçirmemiz konusunda ajansımızın aslında projeye verdiği büyük destekle hayata geçirme fırsatı bulduk. Özellikle Sayın Genel Sekreterimiz de bu konuda çok donanımlı. Bize de çok ciddi anlamda destekleri var. Bunu tekrar bir ajansın genel sekreterliğinin burada olmasını fırsata çevirmek amacıyla özellikle Malatya'da ciddi anlamda bir süt üretiminin olduğu ve bu üretilen sütlerin sağlıklı bir şekilde belirli noktalarda belirli lokasyonlar belirlenerek buralardan toplanıp Soğuk zincirle de mutlaka işletme alanlarına çekilmesi konusunda bir çalışmaydı. Bu noktaya gelmiş olmasından dolayı özellikle hem Kalkınma Ajansı Genel Sekreterimize hem de Kalkınma Genel Müdürümüz Barış Bey'e de özellikle de Genel Müdürlük nezdindeki görüşmeler esnasında da Sayın Vekillerimize buradan çok teşekkür ediyoruz. Ben şimdi tekrar teknik açıdan konunun nasıl işleyeceğini de Ajans Genel Sekreterimiz Abdülvahap Yoğunlu Bey'e vereyim. O da size bu konuda bir açıklama yapsın. Evet.
Çok kıymetli Malatya Ticaret Borsası Başkanım, Meclis Başkanım, değerli katılımcılar. Gerçekten bugün ilimiz için mutlu olduğumuz, özellikle tarım ve hayvancılık hususunda önemli bir projeyi başlayacağımız bir gün olması hasebiyle bir araya gelmiş bulunmaktayız. Sayın Başkanımın da ifade ettiği gibi Ticaret Borsası'yla birlikte 2019 yılından itibaren ilimizdeki süt varlığının soğuk zincirle değerlendirilip özellikle Bingöl ilimizdeki Sütaş yatırımıyla birlikte burada pazarlama imkanlarının sağlanmasına yönelik bir süt toplama merkezi fizibilitesine başlamış olduk. Gerçekten çok değerli de bir çalışma sunuldu bizlere. Ben bu anlamda da gerek bu fizibilite çalışmasının başlatılması noktasında, gerekse kapsamlı bir ilimizi değerlendiren bir çalışma yapılması noktasında çalışmayı sunan değerli başkanımıza da teşekkür ediyorum. Daha sonra da yine başkanımızın girişimleriyle, bizi cesaretlendirmesiyle, yine değerli vekilimiz Öznur Hanım'ın da bizleri yönlendirmesiyle DAP idaremizin hayvancılık altyapısını geliştirilmesi programına ilimizde süt toplama merkezlerinin, süt soğuk zincirinin kurulmasına yönelik bir proje başvurusunda bulunduk. Bu projemiz kapsamında tabii ilimizin 600 ton üzerinde günlük süt kapasitesi var. Bunların gerek bizim bölgemizdeki önemli bir süt toplayıcısı olan firmamıza, gerekse yereldeki üreticilerimizin sıhhi olarak bu süt toplamalarını sağlayacak ekipmanlarının, altyapılarının kurulmasına yönelik İnşallah ilk başta belli noktalarda, daha sonra da ileriki yıllarda da yine başkanımla birlikte, süt birliğiyle birlikte, yine ilgili kurumlarla birlikte bu projenin devamını getirerek ilimizde sütün kırsal alanda hızlı bir şekilde, sıhhi bir şekilde pazarlanmasını sağlayarak altyapıyı kurmuş olacağız. Bu kuracağımız